Atışa başlıyoruz.
T yüz yirmi dokuz Atak taarruz ve taktik keşif helikopterleri sınıfında dünyanın en iyileri arasında. Terörle mücadele operasyonlarındaki rolü yadsınamaz.
Atak helikopteri ya da avcı filo. Teröristle mücadelede jandarma havacılığın göz bebeği onlar. Şu anda Diyarbakır Jandarma Hava Grup Komutanlığı'ndayız. Onlar iki bin on sekiz yılından bu yana yalnızca Diyarbakır'da değil, vatanın her karış toprağında, zaman fark etmeksizin her türlü terör operasyonunda görev alıyorlar.
Hakkari'de, Van'da, Bitlis'te, Şırnak'ta. Tüm bölgede aktif görev alan avcı filo operasyonlara nasıl hazırlanıyor? Timler operasyon bölgesini önce harita üzerinde değerlendiriyor. Ardından hangarda uçuş öncesi bakımlar başlıyor.
Şu anda da bin beş yüz yirmi altı kanuni kuyruk numaralı helikopterimizin günlük bakımı yapılıyor. Arkadaşlar şu anda buna devam ediyorlar. Hangarda günlük bakımlarımız yapıldıktan sonra uçuştan önce uçuşa hazırlık kontrollerimizin de bitmesine mütakip helikopterlerimiz uçuşa verilmektedir.
Ataklar hangardan çıkarılıyor. Helikopterin ön kısmında seri atış yapabilen üç namlulu top bulunuyor. İki yanına ise lazer güdümlü yerli üretim Cirit füzesi ve UMTAS olarak bilinen yerli üretim yeni nesil tank savar füze sistemleri entegre edilmiş. Son kontrolleri jandarma pilotlar yapıyor.
Öncelikli görevimiz teröristle mücadele harekatı olmak üzere bize verilen tüm görevleri icra etmek maksadıyla bin yetmiş bir Alparslan, bin dört yüz elli üç Fatih ve bin dokuz yüz yirmi bir Gazi kuyruk numaralı atak helikopterimizle göreve daima hazırız.
Jandarma bünyesinde altı atak helikopteri var. Helikopterler kuyruk numaralarıyla da dikkat çekiyor. bin iki yüz doksan dokuz Osman Gazi, bin beş yüz on iki Yavuz, bin beş yüz yirmi altı Kanuni. Atak helikopterlerinin tek amacı var, taarruz. Arka koltuktaki pilot helikopteri kullanırken öndeki pilot atışları gerçekleştiriyor. T R T Haber olarak eşlik ettiğimiz bu uçuşta yalnız değiliz. Jandarma Özel Harekat Timi ile birlikteyiz.
Operasyona giden avcı filoya Sikorsky tipi helikopterle eşlik ediyoruz. bin yetmiş bir Alparslan ve bin beş yüz yirmi altı Kanuni kuyruk numaralı iki atak helikopteri hemen yanımızda. Operasyon bölgesine geldiğimizde ataklar önce jandarma özel harekat birliklerinin bölgedeki emniyetini alıyor. Sonrasında timler sahaya iniyor.
Avcı Filo bizzat gerçekleştirdiği operasyonlar dışında kara birliklerinin operasyonlarına da destek sağlıyor. Bir yandan emniyete alıyor, gerekirse atış gerçekleştiriyor. İşte biz de şu anda Diyarbakır Jandarma Özel Harekat timleriyleyiz. Onlar bir yandan operasyonu gerçekleştirirken diğer yandan iki atak helikopteri de havada hazır bekliyor.
Belirlenen koordinatlar kara birliklerine destek sağlayan avcı filoyla paylaşılıyor ve emniyeti sağlanan operasyon timlerinin belirlediği terör mevzileri atak helikopteriyle imha ediliyor. Operasyon devam ederken biz komuta merkezine dönüyoruz. Avcı filo için gece gündüz fark etmiyor. Sırada gece operasyonları var.
iki bir soluma geçebilirsin artık. Geçiyoruz.
Şu anda Sikorsky tipi helikopterlerle o son teknolojik teçhizatla donatılmış olan atak helikopterlerini takip ediyoruz. Kahraman pilotlar operasyonlarda gece görüş sistemleri sayesinde en karanlık yerleri dahi, en görünmez denen yerleri dahi nokta atışıyla imha ediyor.
Ulu Önder Atatürk'ün söylediği, jandarma her zaman yurt, ulus ve cumhuriyete aşk ve sadakatle bağlı, tevazu, fedakarlık ve feragat örneği bir kanun örgüsüdür sözünden hareketle sürdürdüğümüz teröristle mücadele harekatına ara, bul, yok et parolasıyla gece gündüz demeden tüm gücümüzle devam ediyoruz.